Ester Kitabı birinci Bölüm. Ahaşveroş, Hoddu'dan Kuş'a uzanan bölgedeki yüz yirmi yedi ilin kralıydı. O sırada ülkeyi Sus Kalesi'ndeki tahtından yönetiyordu. Krallığının üçüncü yılında bütün önderlerinin ve görevlilerinin onuruna bir şölen verdi. Pers ve Med ordu komutanları, ileri gelenler ve il valileri de oradaydı. Ahaşveroş tam yüz seksen gün süren şenliklerle krallığının sonsuz zenginliğini, büyüklüğünün görkemini ve yüceliğini gösterdi. Bunun ardından sarayının avlusunda küçük büyük ayırmadan Sus Kalesi'nde bulunan bütün halka yedi gün süren bir şölen verdi. Mermer sütunlar üzerindeki gümüş çemberlere mor ve beyaz renkli iplikten yapılmış sicimlerle bağlanmış beyaz ve lacivert kumaşlar asılmıştı. Somaki, mermer, sedef ve pahalı taşlar döşenmiş avluya altın ve gümüş sedirler yerleştirilmişti. Sarayın en iyi şarabı kralın cömertliğine yaraşır biçimde bol bol ve her biri değişik altın kupalar içinde sunuluyordu. Kralın buyruğu uyarınca konuklar içki içmeye zorlanmadı. Kral saray hizmetkarlarına konukların dileklerini yerine getirmeleri için buyruk vermişti. O sırada Kraliçe Vaşti de Kral Ahaşveroş'un sarayındaki kadınlara bir şölen veriyordu. Yedinci gün şarabın etkisiyle keyiflenen Kral Ahaşveroş, hizmetindeki yedi harem ağasına Mehuman, Bizta, Harvona, Bigta, Avagta, Zetar ve Karkas'a Kraliçe Vaşti'yi başında tacıyla huzuruna getirmelerini buyurdu. Kraliçe Vaşti güzeldi. Kral halka ve önderlere onun ne kadar güzel olduğunu göstermek istiyordu. Ama Kraliçe Vaşti harem ağalarının kraldan getirdiği buyruğu reddedip gitmedi. Bunun üzerine kral çok kızdı, öfkesinden küplere bindi. Kral yasaları bilge bilen kişilere görüştü. Çünkü kralın yasaları ve adaleti bilen kişilere danışması gelenektendi. Kendisine en yakın olan Karşena, Şetar, Admata, Tarşiş, Meres, Marsena ve Memluk'tan onunla yüz yüze görüşebiliyorlardı. Pers ve Med İmparatorluğu'nun bu yedi önderi krallığın en üst yöneticileriydi. Kral Ahaşveroş onlara, kralın harem ağaları aracılığıyla gönderdiği buyruğa uymayan kraliçe Vaşti'ye yasaya göre ne yapmalı diye sordu. Memukan, kralın ve önderlerin önünde şu yanıtı verdi. Kraliçe Vaşti yalnız krala karşı değil, bütün önderlere ve kralın bütün illerindeki halklara karşı suç işledi. Bütün kadınlar kraliçenin davranışıyla ilgili haberi duyunca, Kral Ahaşveroş kraliçe Vaşti'nin huzuruna getirilmesini buyurdu. Ama kraliçe gitmedi diyerek kocalarını küçümsemeye başlayacaklar. Bugün kraliçenin davranışını öğrenen Pers ve Medli soylu kadınlar da kralın soylu adamlarına aynı biçimde davranacak. Bu da alabildiğine kadınların küçümsemesine, erkeklerin de öfkelenmesine yol açacak. Kral uygun görüyorsa ferman çıkarsın. Bu ferman Perslerle Medlerin değişmeyen yasalarına eklensin. Buna göre Vaşti bir daha Kral Ahaşveroş'un huzuruna çıkmasın ve kral ondan daha iyi birini kraliçeliğe seçsin. Kralın fermanı büyük krallığının dört bir yanına ulaşınca ister soylu ister halktan olsun bütün kadınlar kocalarına saygı gösterecektir.
Bu sözler kralın ve önderlerinin hoşuna gitti. Kral Memukan'ın önerisine uyarak krallığının bütün illerine yazılı buyruklar gönderdi. Her ile kendi işaretleriyle ve her halka kendi diliyle yazıldı. Her erkeğin kendi evinin egemeni olduğu her dilde vurgulandı. Ester Kitabı ikinci Bölüm. Bu olaydan sonra öfkesi dinen Kral Ahaşveroş, Vaşti'yi yaptıklarını ve ona karşı alınan kararı anımsadı. Kralın özel hizmetkarları, kral için genç, güzel, el değmemiş kızlar aransın dediler. Kral, egemen olduğu bütün illerde görevliler atasın. Bu görevliler bütün genç, güzel, el değmemiş kızları toplayıp Sus Kalesi'ndeki hareme getirsinler. Kralın kızlardan sorumlu harem ağası Hegay'a teslim etsinler. Güzelleşmeleri için ne gerekiyorsa verilsin. Sonunda kralın hoşuna giden kız Vaşti'nin yerine kraliçe olsun. Kral bu öneriyi beğendi ve söyleneni yaptı. Sus Kalesi'nde Mordekay adında bir Yahudi vardı. Benyamin oymağından olan Mordekay, Kişoğlu Şimi oğlu Yair'in oğluydu. Kiş, Babil kralı Nebukadnezar'ın Yahuda kralı Yehoyakin'in ile birlikte Yeruşalim'den sürgün ettiği kişilerden biriydi. Mordekay'ın Hadassa adında bir amca kızı vardı. Annesiyle babasını yitiren Hadassa'yı Mordekay evlat edinip büyütmüştü. Hadassa'nın öbür adı Ester'di. Endamı ve yüzü güzeldi. Kralın buyruğu ve fermanı yayınlandıktan sonra çok sayıda genç kız Sus Kalesi'ne getirilip harem sorumlusu Hegay'a teslim edildi. Saraya getirilen kızlar arasında Ester de vardı. Hagay Ester'i beğendi ve ona ayrıcalık tanıdı. En iyi biçimde beslenip güzelleşmesi için ne gerekiyorsa hemen sağladı. Ayrıca kralın sarayından seçilen yedi hizmetçiyi buyruğuna verdi. Sonra onu hizmetçileriyle birlikte haremin en güzel bölümüne yerleştirdi. Ester halkını da, soyunu da açıklamadı. Çünkü Mordekay bunları açıklamasını yasaklamıştı. Mordekay, Ester'in nasıl olduğunu ve ona nasıl davranıldığını öğrenmek için her gün haremin avlusunun önünde gezinip dururdu. Her genç kız sırası geldiğinde Kral Ahaşveroş'un huzuruna çıkacaktı. Ama kızlarla ilgili kurallar uyarınca önce on iki ay süren güzellik bakımını tamamlaması gerekiyordu. altı ay süreyle her kıza mür yağı sürülüyor, altı ayda kremler, losyonlar uygulanıyordu. Kralın yanına girme sırası gelen genç kız haremden her istediğini alıp birlikte saraya götürürdü. Akşam kralın yanına giren kız, ertesi sabah ikinci hareme, cariyelerden sorumlu harem ağası Şaşgaz'ın yönetimindeki hareme dönerdi. Yalnız kralın beğendiği, adıyla çağırdığı kız yeniden onun yanına girebilirdi. Kralın yanına girme sırası Mordekay'ın evlat edindiği Ester'e, Mordekay'ın amcası Avihail'in kızına gelince Ester, kralın kızlardan sorumlu harem ağası Hegay'ın kendisine önerdiklerinden başka bir şey istemedi. Kendisini gören herkesin beğenisini kazandı. Ahaşveroş'un krallığının yedinci yılında Tevet diye adlandırılan onuncu ayda Ester saraya, kralın yanına götürüldü. Kral Ester'i öbür kızlardan daha çok sevdi. En çok ondan hoşlandı, en çok ona ayrıcalık tanıdı. Kraliçelik tacını ona giydirip Vaşti'nin yerine kraliçe yaptı. Ardından Ester'in onuruna büyük bir şölen verdi. Bu şölende bütün önderler ve görevliler hazır bulundu. Kral bütün illerde bayram ilan etti ve krallara yaraşır cömertlikle armağanlar dağıttı.
Kızlar ikinci kez toplandıklarında Mordekay kralın kapı görevlilerinden biri olmuştu. Ester, Mordekay'ın verdiği buyruk uyarınca soyunu ve halkını henüz açıklamamıştı. Kendisini büyüttüğü günlerde olduğu gibi Mordekay'ın sözünü dinlemeye devam etti. Mordekay, kralın kapı görevlisi iken kapı nöbetçilerinden ikisi, Bigtan ve Tereş, Kral Ahaşveroş'a öfkelendiler. Onu öldürmek için fırsat kollamaya başladılar. Durumu öğrenen Mordekay bunu Kraliçe Ester'e iletti. O da Mordekay adına krala bildirdi. Durum araştırıldı, doğru olduğu anlaşılınca da iki adam dar ağacına asıldı ve olay kralın önünde tarih kayıtlarına geçirildi. Ester Kitabı üçüncü Bölüm. Bu olaylardan sonra Kral Ahaşveroş, Agaklı Hammedata'nın oğlu Haman'ı yüksek bir göreve atayıp onurlandırdı. Onu bütün önderlerden daha yetkili kıldı. Kralın buyruğu üzerine saray kapısında çalışan herkes Haman'ın önünde eğilip yere kapanırdı. Ama Mordekay ne eğildi ne de yere kapandı. Kralın kapı görevlileri Mordekay'a, kralın buyruğuna neden karşı geliyorsun diye sordular. Görevliler ona bu soruyu her gün sordularsa da Mordekay onlara kulak asmadı. Bunun üzerine durumu Haman'a bildirdiler. Çünkü Mordekay onlara kendisinin Yahudi olduğunu söylemişti ve böyle davranmaya devam edip etmeyeceğini görmek istiyorlardı. Haman, Mordekay'ın eğilip yere kapanmadığını görünce öfkeden kudurdu. Yalnız onu öldürmeyi düşünmekle kalmadı, onun hangi halktan geldiğini bildiği için bütün halkını Ahaşveroş'un egemenliğinde yaşayan bütün Yahudileri ortadan kaldırmaya karar verdi. Bu işe en uygun ayı ve günü beklemek için Ahaşveroş'un krallığının on ikinci ayında, birinci ay olan Nisan ayında Haman'ın önünde pur yani kura çekildi. Kura on ikinci ay olan Adar ayına düştü. Haman, Kral Ahaşveroş'a şöyle dedi. Krallığının bütün illerinde öbür halkların arasına dağılmış, onlardan ayrı yaşayan bir halk var. Yasaları bütün öbür halklarınkinden farklı. Kendileri de kralın yasalarına uymazlar. Onları kendi hallerine bırakmak kralın çıkarlarına uygun düşmez. Kral uygun görüyorsa yok edilmeleri için yazılı bir buyruk verirsin. Ben de hazineye ödenmek üzere kralın memurlarına on bin talant gümüş vereceğim. Bunun üzerine kral mühür yüzüğünü parmağından çıkartıp Agak'la Hammedata'nın oğlu Yahudi düşmanı Haman'a verdi. Para sende kalsın, o halka da ne istersen yap dedi. Birinci ayın on üçüncü günü kralın yazmanları çağrıldı ve Haman'ın buyruğu her ile kendi işaretiyle ve her halka kendi diliyle yazılarak satraplara, il valilerine ve bütün halk önderlerine gönderildi. Büyük Kral Ahaşveroş'un adını ve yüzüğünün mührünü taşıyordu. Krallığın bütün illerine ulaklar aracılığıyla mektuplar gönderildi. Bu mektuplar on ikinci ay olan Adar'ın on üçüncü günü genç, yaşlı, kadın, çocuk bütün Yahudilerin bir günde öldürülüp yok edilmesini, kökünün kurutulup mal mülklerinin de yağmalanmasını buyuruyordu. Bu fermanın metni her dilde yasa olarak duyurulacak ve bütün halklara bildirilecekti. Öyle ki herkes belirlenen gün için hazır olsun. Ulaklar kralın buyruğuyla hemen yola çıktılar. Ferman Sus kalesinde de duyuruldu. Sus halkı şaşkınlık içindeyken kral ile Haman oturmuş içki içiyorlardı. Ester Kitabı dördüncü Bölüm.
Mordekay olup bitenleri öğrenince giysilerini yırttı, çula sarınıp başından aşağı kül döktü. Yüksek sesle ve acıyla feryat ederek kent merkezine geldi. Varıp sarayın kapısında durdu. Çünkü çula sarınmış hiç kimse bu kapıdan içeri giremezdi. Kralın buyruğunun ve fermanının ulaştığı her dilde Yahudiler büyük yas tuttular. Ağlayıp feryat ettiler, oruç tuttular. Birçoğu da çula sarınıp kül içinde yattı. Hizmetçileriyle harem ağaları gelip Mordekay'ın durumunu anlatınca Kraliçe Ester çok sarsıldı. Çulunu çıkartıp giyinmesi için Mordekay'a giysiler gönderdi ama Mordekay bunları kabul etmedi. Bunun üzerine Ester, kralın kendi hizmetine atadığı harem ağalarından biri olan Hatak'ı çağırdı. Mordekay'dan ne olup bittiğini ve nedenini öğrenmesini buyurdu. Hatak, saray kapısının açıldığı kent meydanına Mordekay'ın yanına gitti. Mordekay başına gelen her şeyi ona anlattı. Yahudilerin yok edilmesi için Haman'ın saray hazinesine vaat ettiği paranın miktarını bile tam tamına ona bildirdi. Ester'e gösterip açıklaması için Sus'ta yayımlanan Yahudilerin kökünün kurutulmasını isteyen fermanın bir kopyasını da ona verdi. Ester'in krala çıkmasını, ondan merhamet dileyip kendi halkı için yalvarmasını istedi. Hatak geri dönüp Mordekay'ın söylediklerini Ester'e bildirdi. Ester, Mordekay'a şu haberi götürmesini buyurdu. Kralın bütün adamları ve illerinde yaşayan halk biliyor ki, çağrılmadan sarayın iç avlusuna girip kralın yanına yaklaşan her erkek ya da kadın için tek bir ceza vardır. Kral altın asasını uzatıp canlarını bağışlamadıkça bu kişiler ölüme çarptırılır. Ben de otuz gündür kralın huzuruna çağrılmış değilim. Ester'in bu sözleri kendisine iletilince Mordekay ona şu yanıtı götürmelerini istedi. Sarayda yaşadığın için bütün Yahudiler içinde kurtulacak tek kişinin sen olacağını sanma. Şu anda susarsan Yahudilere yardım ve kurtuluştan başka yerden gelecektir. Ama sen ve babanın ev halkı yok olacaksınız. Kim bilir, belki de böyle bir gün için kraliçe oldun. Bunun üzerine Ester Mordekay'a şu yanıtı gönderdi. Git ve Sus'taki bütün Yahudileri topla. Benim için oruç tutun. Üç gün, üç gece hiçbir şey yemeyin, içmeyin. Hizmetçilerimle ben de sizin gibi oruç tutacağız. Ardından krala aykırı olduğu halde kralın huzuruna çıkacağım. Ölürsem ölürüm. Mordekay oradan ayrıldı ve Ester'in söylediği her şeyi yaptı. Ester Kitabı beşinci Bölüm. Üçüncü gün Ester, kraliçe giysilerini kuşanıp sarayın iç avlusunda taht odasının önünde durdu. Kral bu odanın giriş kapısının karşısındaki tahtında oturuyordu. Avluda bekleyen kraliçe Ester'i görünce onu hoşgörüyle karşılayıp elindeki altın asayı ona doğru uzattı. Ester yaklaşıp asanın ucuna dokundu. Kral ona, "Ne istiyorsun kraliçe Ester, dileğin ne?" diye sordu. "Krallığın yarısını bile istesen sana verilecektir." Ester, "Kral uygun görüyorsa bugün kendisi için vereceğim şölene Haman'la birlikte gelsin" diye karşılık verdi. Kral adamlarına, Ester'in isteğini yerine getirmek için Haman'ı hemen çağırın dedi.
Böylece kralla Haman Ester'in verdiği şölene gittiler. Şarap içerlerken kral yine Ester'e sordu. Söyle, ne istiyorsun? Ne istersen verilecek, dileğin nedir? Krallığının yarısını istesen bile sana bağışlanacak. Ester, İsteğim ve dileğim şu diye yanıtladı. Kral benden hoşnutsa, istediğimi vermek, dileğimi yerine getirmek istiyorsa, kral ve Haman yarın kendileri için vereceğim şölene gelsinler. O zaman kralın sorusunu yanıtlarım. Haman o gün şölenden mutlu ve sevinçli ayrıldı. Ama Mordekai'yi sarayın kapısında görünce ve onun ayağa kalkmadığını, kendisine saygı göstermediğini fark edince öfkeden kudurdu. Yine de kendini tuttu ve evine gitti. Sonra dostlarını ve eşi Zereş'i çağırttı. Onlara sonsuz zenginliğinden, çok sayıdaki oğullarından, kralın kendisini nasıl onurlandırdığından, öbür önderlerinden ve görevlilerinden üstün tuttuğundan söz etti. Üstelik Kraliçe Ester verdiği şölene kralın yanı sıra yalnız beni çağırdı diye ekledi. Yarınki şölene de kralla birlikte beni davet etti. Ne var ki o Yahudi Mordekai'nin sarayın kapısında otururken gördükçe bunlardan hiçbirinin gözümde değeri kalmıyor. Karısı Zereş ve bütün dostları Haman'a şöyle dediler. Elli arşın yüksekliğinde bir darağacı kurulsun. Sabah olunca kraldan Mordekai'yi oraya attırmasını iste. Sonra da sevinç içinde kralla birlikte şölene gidersin. Ester Kitabı altıncı Bölüm. O gece kralın uykusu kaçtı. Tarih kayıtlarının getirilip kendisine okunmasını buyurdu. Kayıtlar Kral Ahasveroş'u öldürmeyi tasarlamış olan iki görevliden söz ediyordu. Kapı nöbetçisi olarak görev yapmış olan Bigtan ve Tereş adındaki bu iki adamı Mordekay ele vermişti. Kral, bu yaptıklarından dolayı Mordekay nasıl onurlandırıldı, ona ne ödül verildi diye sordu. Hizmetkarlar, onun için hiçbir şey yapılmadı diye yanıtladılar. Kral, avluda kim var diye sordu. O sırada Haman sarayın dış avlusuna yeni girmişti. Kraldan hazırlattığı dar ağacına Mordekay'ın asılmasını isteyecekti. Hizmetkarlar krala, Haman avluda bekliyor dediler. Kral, buraya gelsin dedi. Haman içeri girince kral ona, kralın onurlandırmak istediği biri için ne yapılmalı diye sordu. Kral benden başka kimi onurlandırmak isteyebilir ki diye düşünen Haman şu yanıtı verdi. Kral onurlandırmak istediği kişi için kendi giydiği bir kral giysisini ve üzerine bindiği sorguçlu atı getirir. Giysiyi ve atı en üst yöneticilerinden birine verir, o da kralın onurlandırmak istediği kişiyi giydirip atın üstünde kent meydanında gezdirir. Önden giderek, kralın onurlandırmak istediği kişiye böyle davranılır diye bağırır. Kral Haman'a, hemen git dedi. Giysiyle atı al ve söylediklerini kralın kapı görevlisi Yahudi Mordekay için yap. Söylediklerinin hiçbirinde kusur etme. Böylece Haman giysi ve atı aldı, Mordekay'ı giydirip atın üstünde kent meydanında gezdirmeye başladı. Önden giderek kralın onurlandırmak istediği kişiye böyle davranılır diye bağırıyordu. Sonra Mordekay saray kapısına döndü. Haman ise utanç içinde başını örterek çabucak evine gitti. Başına gelenleri karısı Zereş'e ve bütün dostlarına anlattı. Karısı Zereş ve danışmanları ona şöyle dediler. Önünde gerilmeye başladığın Mordekay Yahudi soyundansa ona gücün yetmeyecek, önünde yok olup gideceksin.
Onlar daha konuşurken kralın harem ağaları gelip Haman'ı apar topar Ester'in vereceği şölene götürdüler. Ester Kitabı yedinci Bölüm. Böylece kral ve Haman kraliçe Ester'in şölenine gittiler. O gün şarap içerlerken kral Ester'e yine sordu. İsteğin nedir kraliçe Ester? Ne istersen verilecek, dileğin nedir? Krallığın yarısını bile istesen sana bağışlanacak. Kraliçe Ester şöyle yanıtladı. Ey kralım, eğer benden hoşnutsan ve uygun görüyorsan, istediğim canı bağışlaman, dileğim de halkımı esirgemendir. Çünkü ben ve halkım öldürülüp yok edilmek, yeryüzünden silinmek üzere satıldık. Eğer köle ve cariye olarak satılmış olsaydık sesimi çıkartmazdım. Böyle bir sorun için kralı rahatsız etmek uygun olmazdı. Kral Ahaşveroş, Kraliçe Ester'e, böyle bir şeyi yapmaya cüret eden kim? Nerede bu adam? Diye sordu. Ester, düşmanımız, hasmımız işte bu kötü Haman'dır dedi. Haman, kralla kraliçenin önünde dehşete kapıldı. Kral öfkeyle içki masasından kalkıp sarayın bahçesine çıktı. Haman ise kraliçe Ester'den canını bağışlamasını istemek için içeride kaldı. Çünkü kralın kendisini yok etmeye kararlı olduğunu anlamıştı. Kral sarayın bahçesinden şölen salonuna dönünce Haman'ı Ester'in uzandığı sedire kapanmış olarak gördü ve bu adam sarayda gözümün önünde kraliçeye bile el uzatmaya mı kalkıyor diye bağırdı. Kral sözlerini bitirir bitirmez Haman'ın yüzünü örttüler. Krala hizmet eden harem ağalarından biri olan Harvona şöyle dedi. Bakın, kralı uyarıp hayatını kurtaran Mordekay için Haman'ın hazırladığı elli arşın yüksekliğindeki dar ağacı Haman'ın evinin önünde hazır duruyor. Böylece Haman, Mordekay için hazırlattığı dar ağacına asıldı. Kralın öfkesi de yatıştı. Ester Kitabı sekizinci Bölüm. O gün Kral Ahaşveroş Yahudi düşmanı Haman'ın malını, mülkünü Kraliçe Ester'e verdi. Ester'in Mordekay'a yakınlığını açıklaması üzerine Mordekay kralın huzuruna kabul edildi. Kral Haman'dan geri almış olduğu mühür yüzüğünü parmağından çıkarıp Mordekay'a verdi. Ester de onu Haman'ın malının mülkünün yöneticisi atadı. Ester yine kralla görüştü. Ağlayarak onun ayaklarına kapandı. Agaglı Haman'ın Yahudilere karşı kurduğu düzene ve kötü tasarıya engel olması için yalvardı. Kral altın asasını Ester'e doğru uzatınca Ester ayağa kalkıp kralın önünde durdu ve şöyle dedi. Kral benden hoşnutsa ve uygun görüyorsa, benden hoşlanıyorsa ve dileğime uygun buluyorsa, Agaglı Hammedata'nın oğlu Haman'ın krallığının bütün illerinde yaşayan Yahudilerin yok edilmesini buyurmak için yazdırdığı mektupları yazılı olarak geçersiz kılsın. Halkımın felakete uğradığını görmeye nasıl dayanırım? Soydaşlarımın öldürülmesine tanık olmaya nasıl dayanırım? Kral Ahaşveroş, Kraliçe Ester'e ve Yahudi Mordekay'a bakın dedi. Haman'ın malını mülkünü Ester'e verdim ve Yahudileri yok etmeyi tasarladığı için Haman'ı dar ağacına astırdım. Ama kral adına yazılmış ve onun yüzüyle mühürlenmiş yazıyı kimse geçersiz kılamaz. Bunun için uygun gördüğümüz biçimde kral adına Yahudi sorununu konusunda şimdi siz yazın ve kralın yüzüyle mühürleyin.
Bunun üzerine üçüncü ay olan Sivan ayının yirmi üçüncü günü kralın yazmanları çağrıldı. Mordekay'ın buyurduğu her şey Hoddu'dan Kuş'a dek uzanan bölgedeki yüz yirmi yedi ilde yaşayan Yahudilere, satraplara, vali ve önderlere yazıldı. Her il için kendi işaretleri, her halk için kendi dili kullanıldı. Yahudilere de kendi alfabelerine ve kendi dillerinde yazıldı. Mordekay, Kral Ahaşveroş adına yazdırdığı mektupları kralın yüzüyle mühürledi ve kralın hizmetinde kullanılmak üzere yerleştirilen atlara binmiş ulaklara her yere gönderdi. Kral mektuplarda Yahudilere bütün kentlerde toplanma ve kendilerini koruma hakkını veriyordu. Ayrıca kendilerine, çocuklarına ve kadınlarına saldırabilecek herhangi bir düşman halkın ya da ilin silahlı güçlerini öldürüp yok etmelerine, kökünü kurutmalarına ve mallarını mülklerini yağmalamalarına izin veriyordu. Bu izin Kral Ahaşveroş'un bütün illerinde tek bir gün on ikinci ayın yani Adar ayının on üçüncü günü geçerli olacaktı. Bütün halklara duyurulan bu fermanın metni her dilde ve her ilde yasa yerine geçecekti. Böylece Yahudiler belirlenen gün düşmanlarından öç almaya hazır olacaklardı. Kralın hizmetindeki atlara binen ulaklar, kralın buyruğuna uyarak hemen dört nala yola koyuldular. Ferman Sus Kalesi'nde de okundu. Mordekay lacivert ve beyaz bir krallık giysisiyle, başında büyük bir altın taç ve sırtında ince ketenden mor bir pelerinle kralın huzurundan ayrıldı. Sus kenti sevinç çığlıklarıyla yankılandı. Yahudiler için aydınlık ve sevinç, mutluluk ve onur dolu günler başlamıştı. Kralın buyurduğu ve fermanın ulaştığı her ilde ve her kentte Yahudiler arasında sevinç ve mutluluğa yol açtı. Şölenler düzenlendi ve bir bayram havası doğdu. Ülkedeki halklardan çok sayıda kişi Yahudi oldu çünkü Yahudi korkusu hepsini sarmıştı. Ester Kitabı dokuzuncu Bölüm. Kralın buyruğu ve fermanı on ikinci ay olan Adar ayının on üçüncü günü yerine getirilecekti. Yahudi düşmanları o gün Yahudileri alt etmeye ummuşlardı ama tam tersi oldu. Yahudiler kendilerinden nefret edenleri alt ettiler. Yahudiler kendilerini yok etmeyi tasarlayanlara saldırmak üzere Kral Ahaşveroş'un bütün illerindeki kentlerde bir araya geldiler. Hiç kimse onlara karşı koyamadı çünkü Yahudi korkusu bütün halkları sarmıştı. İl önderleri, satraplar, valiler ve kralın memurları Mordekay'dan korktukları için Yahudileri desteklediler. Mordekay sarayda güçlü biriydi artık. Ünü bütün illere ulaşmıştı. Gücü gittikçe artıyordu. Yahudiler bütün düşmanlarını kılıçtan geçirdiler, öldürdüler, yok ettiler. Kendilerinden nefret edenlere dilediklerini yaptılar. Sus kalesinde beş yüz kişiyi öldürüp yok ettiler. Yahudi düşmanı Hammedata oğlu Haman'ın on oğlunu, Parşandata, Dalfon, Aspata, Porata, Adalya, Aridata, Parmaşta, Arisay, Ariday ve Vazyata'yı öldürdüler ama yağmaya girişmediler. Sus kalesinde öldürülenlerin sayısı aynı gün krala bildirildi. O da kraliçe Ester'e, Yahudiler Sus kalesinde Haman'ın on oğlu dahil beş yüz kişiyi öldürüp yok etmişler dedi. Kim bilir öbür illerimde neler yapmışlardır. İstediğin nedir sana vereyim. Başka dileğin var mı yerine getirilecektir.
Ester, eğer kral uygun görüyorsa Sus'taki Yahudiler bugünkü fermanı yarın da uygulasınlar dedi. Haman'ın on oğlunun cesetleri de dar ağacına asılsın. Kral bu isteklerin yerine getirilmesini buyurdu. Sus'ta ferman çıkarıldı ve Haman'ın on oğlu asıldı. Sus'taki Yahudiler Adar ayının on dördüncü günü yeniden toplanarak kentte üç yüz kişi daha öldürdüler ama yağmaya girişmediler. Krallığın illerinde yaşayan öbür Yahudiler de canlarını korumak ve düşmanlarından kurtulmak için bir araya geldiler. Kendilerinden nefret edenlerden yetmiş beş bin kişiyi öldürdüler ama yağmaya girişmediler. Bütün bunlar Adar ayının on üçüncü günü oldu. Yahudiler on dördüncü gün dinlendiler ve o günü şölen ve eğlence günü ilan ettiler. Sus'taki Yahudiler ise kendilerini savunmak için on üçüncü ve on dördüncü günler bir araya geldiler. on beşinci günde dinlendiler. O günü şölen ve eğlence günü ilan ettiler. Taşra'daki kentlerde yaşayan Yahudiler işte bu nedenle Adar ayının on dördüncü gününü şölen ve eğlence günü olarak kutlarlar ve birbirlerine yemek sunarlar. Mordekay bu olayları kayda geçirdi. Ardından Kral Ahaşveroş'un uzak yakın bütün illerinde yaşayan Yahudilere mektuplar gönderdi. Her yıl Adar ayının on dördüncü ve on beşinci günlerini kutlamalarını buyurdu. Çünkü o günler Yahudilerin düşmanlarından kurtulduğu günlerdir. O ay kederlerinin sevince, yaslarının mutluluğa dönüştüğü aydır. Mordekay o günlerde şölenler düzenleyip eğlenmelerini, birbirlerine yemek sunmalarını, yoksullara armağanlar vermelerini buyurdu. Böylece Yahudiler Mordekay'ın buyruğunu kabul ederek başlattıkları kutlamaları sürdürdüler. Çünkü bütün Yahudilerin düşmanı Agaklı Hammedata oğlu Haman onları yok etmek için düzen kurmuştu. Onları ezip yok etmek için pur yani kura çekmişti. Ama kral durumu öğrenince Haman'ın Yahudilere karşı kurduğu düzen geri tepti. Kral Haman'ın ve oğullarının dar ağacına asılmaları için yazılı buyruklar verdi. Pur sözcüğünden ötürü bugünlere Purim adı verildi. Böylece Yahudiler Mordekay'ın mektubunda yazılı olanlardan, görüp geçirdiklerinden ve başlarına gelenlerden ötürü bu iki günü buyurulduğu biçimde ve günlerde her yıl kutlamayı kabul ettiler. Bu gelenek kendileri için soylarından olanlar ve onlara katılan herkes için geçerli olacaktı. Böylece bu günler her ilde, her kentte ve her ailede kuşaktan kuşağa anımsanacak ve kutlanacaktı. Purim günleri Yahudiler için son bulmayacak ve bu günlerin anısı kuşaklar boyu sürecekti. Abihayil'in kızı Kraliçe Ester ve Yahudi Mordekay Purim ile ilgili bu ikinci mektubu tam yetkiyle yazıp uygulamaya koydular. Mordekay, Ahaşveroş'un egemenliği altındaki yüz yirmi yedi ilde yaşayan Yahudilere esenlik ve güvenlik dilekleriyle dolu mektuplar gönderdi. Kraliçe Ester'le birlikte daha önce karşılaştırdıkları gibi Purim günlerini belirlenen tarihte kutlamalarını buyuruyordu. Bu kutlamalara kendilerinin de soylarından gelenlerin de katılmalarını, oruç tutmada ve ağıt yakmada belirlenen kurallara uymalarını istedi. Purim'e ilişkin bu düzenlemeler Ester'in buyruğuyla onaylandı ve kayda geçirildi.
Ester Kitabı onuncu Bölüm. Kral Ahaşveroş ülkeyi en uzak kıyılarına dek haraca bağlamıştı. Büyüklüğü, kahramanlıkları ve Mordekay'ı her bakımdan nasıl onurlandırdığı Pers ve Med krallarının tarihinde yazılıdır. Yahudi Mordekay, Kral Ahaşveroş'tan sonra ikinci adam olmuştu. Yahudi soydaşları arasında saygı gören ve çoğunluk tarafından sevilen biriydi. Çünkü halkının iyiliğini düşünüyor, bütün soydaşlarının esenliği için çaba gösteriyordu.